Arkadaşlar, ben Onur Alp. Bugün sizlerle Slither nokta io oynayacağız. Lookout Gamers adımla girdim. Hadi başlayalım. Ee, bunda bir tane taktik geliştirdim. Ee, bayağı büyüyünce şey adamları sararak şey yapabiliyorsun. Ben geliştirmedim daha doğrusu. Arkadaşımdan buldum. Ah. Bakın onu yerken. Hop. Şunu şöyle. Şunu da öyle. Hop. Şunu yiyelim, şunu da. Güzel büyüdük. Bakın arkadaşlar, taktiğim bu. Sararak yiyorsunuz. O da öldü. Bayağı hızlı geliştik be. Şunu gözüm var da alamayacağım galiba. Boş verin arkadaşlar. Kendimizi tehlikeye atmayalım. Ah, boyumuz yetmiyor. Hadi. Hadi arkadaşlar, alacağız. İlla çıkacak oradan o. Tamam, sardık. Hayır. Nasıl öldüm? Arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Şunu almayı deneyeceğim. Alamayabilirim. Ah! Arkadaşlar çok kötü oynuyorum. Bunun farkındayım. Aha, öldürdüm. Her şey hızlı. Tamam. Oo, bunu da öldürdük arkadaşlar. Güzel, bayağı büyüdük. Bunu da. Bu da benim. Vermeyeceğim. Bakın arkadaşlar, dolama taktiği böyle. Doluyorsunuz. Demin göstermiştim ama bayağı boyum küçük olduğu için adam beni öldürdü. Bakın skorumuz da üç bin sekiz olmuş. yirmi altıncıyız şu an. Abi küçücük şey öldüm. Küçücük. Hemen şunu bir alalım. Bu arada arkadaşlar yarın havuzda vlog çekmeyi planlıyoruz. Lojmanın havuzuna gideceğiz. Derken öleceğiz. Ee, kanala abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Şunu löp diye yutayım. Alamadım. Seni alabiliyoruz mu? Aldık. Ama öldük.
Arkadaşlar biz de kısa sürede büyümek istiyoruz kanal olarak. Desteğinizle büyüyeceğiz. İnşallah Allah'ın izniyle. Bu arada oruç tutanların hepsini Allah kabul etsin inşallah. Ben bugün tutamadım. E, karne günü diye. Şunu bir almayı deneyelim. Aldık. Güzel. Yarasın. İftar yemeği. Hmm. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar bayağı bir aksattık videoları. Bunun için kusura bakmayın. Ah! Ya bunu hiç sevmiyorum ya, şunları sararken ölmeyi. Hemen tekrar başlayalım. Oo, oo, oo. Ah, elim kaydı. Ya of. Başlayacağım artık ha. Başlıyorum. O öldürdük. Güzel nasip o benim. Bok sana. Hadi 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 hadi. Ölme. Ölme bir ya. Abi ya. Şunda gözüm var. Şunda gözüm var. Ölecek mi ölecek mi? Ölmeyecek. Biz öleceğiz tabi. Adam o kadar büyümüş yani. Şunu öldürmeye çalışacağım. Aha öldürdüm. Öldürdüm. Onu da öldürdüm. Oo arkadaşlar proje oynama tak. Abi hayvan gibi büyüdük iki dakikada. Gel gel gel. Gel seni de öldürelim. Hı, sana baklava. Bende o göz var mı sana verecek? Var mı? Seni sarabilir miyiz? Sarabiliriz. Tamam.
Adam öldü. İşte bu taktik çok güzel arkadaşlar. Söyleyeyim. Bunu da sardık. Tamam. İşi bitti. Ama biz de bitebiliriz. Bakın. Adam bu taktiği biliyor. Arkadaşlar hadi öl. Aha, adam öldü. Bayağı bir büyüdük arkadaşlar. Şunu da saralım, şunu da saralım. Sardık. Güzel. Hadi ölme, ölme, ölme. Öldü. Gidiyoruz, gidiyoruz. Kocaman olduk. Skorumuz bu arada altı bin dört yüz on beşinciyiz. Şunu sarabiliyoruz mu? Sarabiliyoruz. Sardık. Abi bizi öldürüyordu az daha. Öldüm. Öldüm. Görüyor musunuz arkadaşlar? Küçücük bin skor, bir yüz skorluk şey altı bin skorluk şeyi öldürebiliyor. Tamı tamına altı bin skorluk şeyi öldürebiliyor. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben videoyu durduruyorum. Goodbye.